Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün patlıcan, kuru dolma patlıcan yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben bugün kuru patlıcan biber dolması yapacağım. Allah izin verirse. Ben önce patlıcanımı haşlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu beş altı dakika böyle haşlansın. Ben burada da yarım bardaktan daha fazla biraz sumak ekleyelim. Suyunu hazırlayalım. İki buçuk bardak su ekleyelim. Ben bunu beş dakika böyle kaynatacağım. Bu beş altı dakika böyle kaynattım, yumuşadı. Bunu çıkaracağım şimdi. Şimdi biberimi haşlayacağım. Nar suyumu da böyle beş dakika haşladım. Bıraktım şimdi. Biberimi, patlıcanımı haşladım. Yıkadım. Şimdi içini hazırlayacağım. Pirincimi ekleyelim. Yıkadım. Bismillahirrahmanirrahim. Üç tane domates robottan geçirdim, ekleyelim. Bir bardak sıvı yağ ekleyelim. Salça ekleyelim. Soğan, maydanoz ekleyelim. Kuru patlıcanda kıyma çok lezzet veriyor. Çok güzeldir ama iki tane çocuklarım yemediği için mecbur şey katmayacağım içine. Yemiyorlar. Baharat ekleyelim. Kimyon, karabiber, sumak, pul biber, isot.
Onlar burada olmadığı zaman ekliyorum. Onlar olduğu zaman yemiyorlar içinde. Sarımsak ekliyorum. İçimiz de hazır. Şimdi dolduracağım. Kapanıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bu fazla oldu. Ben tencereme böyle maydanoz sapları koyuyorum. Hem lezzet veriyor hem de yapışmaz böyle. Şimdi hepsi hazırlayacağım. Dolmamı bitirdim. Biraz tuz ekleyelim. Bir çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Sumak suyunu ekleyelim. Yeterlidir. Üstünü böyle bir tabakla kapatacağım.
Pişmeye bırakıyorum. Dolmamız da pişti. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.